Hepinize merhabalar. 5. Sınıf Sosyal Bilimler dersimizin 6. ünitesi Toplum İçin Çalışanlar ünitesini inceliyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle ünitede toplum için çalışanları, halka hizmet edenler şeklinde ilk başlıkla inceleyeceğiz. Halka hizmet edenler kimler? Bunu da şemada gördüğümüz gibi iki başlığa ayırabiliriz. Örneğin halka hizmet edenler bir kamu kurum ve kuruluşları vardır. Bir de sivil toplum kuruluşları vardır. Şimdi öncelikle hayatımızı sürdürebilmemiz için bazı temel ihtiyaçlarımız vardır, değil mi? Bunlar nelerdi? Temizlik, sağlık, eğitim gibi bazı temel ihtiyaçlarımız vardı. İşte bu ihtiyaçlarımıza, eğitim ihtiyacımızı karşılamak için ne yapıyoruz? Okula gidiyoruz. Hastalandığımızda bu ihtiyacımızı karşılamak için hastaneye gidiyoruz. Emniyetimizin sağlanması için, güvenliğimiz, emniyetimiz tehlikede olduğunda polis ve jandarmaya gidiyoruz. İşte devlet de toplumsal ihtiyaçlarımızı karşılamak için sorumluluk almıştır. Ve devlet işte bu şekilde vatandaşların haklarını korumayı, geliştirmeyi amaçlamış. Onlara çeşitli hizmetler sunmayı ve onların güvenliğini sağlamayı sorumluluk haline getirmiş ve bunun için kamu kurum ve kuruluşları oluşturmuştur devlet. Şimdi baktığımız zaman bu bazı kamu kurum ve kuruluşları hangi ihtiyaçlarımız için oluşturulmuş, onlara bakalım. Şimdi ulaşım için hangi kamu kurumu ve kuruluşu oluşturulmuş? Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı oluşturulmuş. Sağlık hizmetleri için Sağlık Bakanlığı, güvenlik için İçişleri Bakanlığı, çevre için neydi? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı oluşturulmuş. Eğitim için Milli Eğitim Bakanlığı. Bu gibi kamu kurum ve kuruluşlar oluşturmuş. Daha fazla da sayabiliriz. Evet, ne dedik? Devlet vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için bu kamu kurum ve kuruluşlarıyla hizmet veriyor. Ve bunun yanı sıra bilişim teknolojisindeki gelişmelerle birlikte yine devletimiz vatandaşlarına hizmet sunmak için E-Devlet portalını kullanıyor bildiğiniz gibi. Herkesin bir E-Devlet şifresi oluyor ve burada kimlik numaramız ve bu E-Devlet şifremizle bu E-Devlet portalına giriş yapıyoruz. Burada hangi hizmetler var? Eğitim, sağlık, belediyelerin sundukları hizmetler gibi birçok hizmete bu E-Devlet portalından kolayca, hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ve devletimiz toplumun temel ihtiyaçlarını karşılıyor dedik. Sorumlu bunlar. Peki Ülkemiz çok büyük ve nüfusumuz da sürekli bir şekilde artıyor. Bu nedenden dolayı da bazı sivil toplum kuruluşları ne yapıyor? Devlete destek oluyor. Bu hizmet verme konusunda bu sivil toplum kuruluşları devlete destek olmaktadırlar. Peki bu sivil toplum kuruluşları kimler oluşturuyor? Toplumsal ihtiyaçlara duyarlı olan insanlar tarafından kurulmuş bu sivil toplum kuruluşları. Bu sivil toplum kuruluşlarının amacı ne? Yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım etmek, toplumsal birliktelik ve dayanışmayı sağlamak, toplumun ihtiyaçlarına yönelik kurulmuş kuruluşlardır. Bunlara örnek olarak birkaç tane örnek verelim. Örneğin bu sivil toplum kuruluşlarından eğitim alanında hangi kuruluş vardı? Darüşşafaka Eğitim Kurumları örneğin. Çevre alanında hizmet veren TEMA bildiğiniz gibi. Sağlık alanında Tohum Türkiye Otizm Erken Tanı ve Eğitim Vakfı, yardımlaşma olarak Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı gibi sivil toplum kuruluşlarını görüyoruz. Sivil toplum kuruluşlarında hangi faaliyetler görülüyor? Örneğin ihtiyaç sahiplerine yardım, eğitim faaliyetlerine destek, sağlık hizmetlerine yine destek verilmesi, hayvanların, çevrenin korunması, kadın haklarının korunması, kültüre, sanata destek verilmesi gibi birçok alanda sivil toplum kuruluşları faaliyet vermektedir. Evet, yerleşim yerimizdeki bazı ihtiyaçlarımızın karşılanması için bazı yönetim birimleri oluşturulmuş. Yönetim birimlerini merkeze bağlı yönetimler ve yerel yönetimler olarak ikiye ayırabiliriz bu şekilde. Merkeze bağlı yönetimler hangileridir? Merkeze bağlı yönetimler valilikler ve kaymakamlıklardır. Bakalım bunlar neymiş? Merkeze bağlıymış. Valilikler kimler tarafından yönetiliyor? Tabii ki valiler tarafından yönetiliyor. Peki valiler nerede yer alıyor? İllerde. İlleri vali yönetir. İl yani şehir dediğimiz. Örneğin Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa illeri valiler yönetiyor. Valiler İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendiriliyor. Valiyi İçişleri Bakanlığı görevlendirir. Bunun yanı sıra diğer bir merkeze bağlı yönetim neydi? Kaymakamlıklardı. Kaymakamlıkları da bildiğiniz gibi kaymakamlar yönetmekte. Peki kaymakamlar nerede görev alıyor? Kaymakamlar da ilçelerde görev almaktadır. Ve yine kaymakamlar da İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilir.
Bir diğer yönetim birimi neydi? Yerel yönetimler. Yerel yönetimler deyince aklımıza ne gelecek? Hemen belediyeler, muhtarlıklar gelecek. Bunlar yerel yönetimler. Muhtarlıklar. Başında kim bulunuyor? Muhtar bulunuyor. Mahalle ve köylerde yer alıyor. Köy muhtarı örneğin, değil mi? Bir köyde muhtar. Mahallemizde de yine muhtar vardır. Muhtarlar halkın oylarıyla seçiliyor. Belediyelere baktığımız zaman belediyeler de belediye başkanları tarafından yönetiliyor. Ve il, ilçe ve beldelerde belediyeler yer alır. Bildiğiniz gibi ilde, ilçede ve beldelerde belediyeler yer alıyor. Ve belediye başkanları halkın oylarıyla seçiliyor. Nerede? Bildiğiniz gibi yerel seçimler yapılmaktadır ve bu yerel seçimlerle belediye başkanı ve meclis üyeleri seçilerek ne yapılmaktadır? Belediye yönetimine katılmaktadır. Biraz önce de söylediğimiz gibi illeri valiler yönetiyor dedik. Kaymakamlar ise nedir? Valiye bağlı olarak çalışmaktadır ve bu şekilde valiye bağlı olarak ilçede bazı kararlar alırlar ve uygularlar. Ve valinin de yine yönetiminden sorumlu olduğu bazı kurumlar vardır. Bunları sayacak olursak vali hangi kurumların yönetiminden sorumlu? İl Emniyet Müdürlüğü örneğin, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü. Bunlar valinin yönetiminden sorumlu olduğu bazı kurumlardır. Evet, şimdi de valinin görevleri nelerdir onları sıralayalım. Bunlar valinin görevleri, belediye başkanının görevleri yazılı sorusu olarak da karşımıza çıkabilir. Bunları bilmemizde fayda var, bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi vali ilde görev yapıyor demiştik. Peki valinin görevleri nelerdi? Örneğin halkın huzur ve güvenini sağlamak görevlerinden birisidir. İlin ekonomik kalkınması için bazı projeler geliştirmek. Sağlık kuruluşlarının yaygınlaşmasını sağlamak. Halkın istek ve şikayetlerini dinleyerek buna bağlı olarak çözümler üretmek. Köylerin yol, su, kanalizasyon gibi ihtiyaçlarını karşılamak. Eğitim öğretimin düzenli bir şekilde yürütülmesini sağlamak ve ilin tanıtımını yapmak, turizmi desteklemek gibi valinin görevlerini sayabiliriz.
Bir diğeri belediye başkanının görevleri nelerdir? Onlara bakalım. Belediye başkanının görevleri ise yine yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmalarını yapmak. Bu en önemli görevlerinden biri değil mi? Yollar örneğin kardan kapandığı zaman ne yapıyoruz? Yolları açma çalışmalarını yaptırmak. Örneğin satılan ürünlerin sağlığa uygun olup olmadığını denetlemek. Çöplerin toplatılması, çevre temizliğinin yapılmasını sağlamak. Parkları inşa ettirip bu parkların bakım ve onarımını sağlamak yine. Toplu taşıma hizmetleri sunmak yine nedir? Belediye başkanının görevleri. İhtiyaç sahibi halka yardım ulaştırmak, eğitim, kültür, sanat, spor gibi faaliyetleri desteklemek. Örneğin yangın, sel, deprem gibi bazı doğal afetlerde halka yardım etmek yine belediye başkanının görevleri arasında sayabiliriz. Evet, bir diğeri muhtarın görevlerine bakacağız. Ama öncelikle muhtarlıkları kaça ayırıyorduk? Köy ve mahalle muhtarlıkları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Muhtarlar da yine belediye başkanları gibi yerel seçimlerde halkın oylarıyla belirleniyor bildiğiniz gibi. Belediyede belediye meclisi vardı. Muhtarlıklarda ise ne var? İhtiyar heyeti var. Yani muhtar ihtiyar heyetiyle birlikte görev yapıyor. Muhtarlar ihtiyar heyetiyle birlikte görev yapıyorlar ve ihtiyar heyetiyle birlikte de karar alıyorlar. Ve muhtarların görevlerinin bazılarını sayalım şimdi. Muhtarların ne gibi görevleri var? Örneğin mahalleye yeni taşınanların kayıt işlemlerini yapmak. Seçimler öncesinde oy kullanacak kişileri gösteren seçmen kağıtlarının dağıtılmasını sağlamak. Resmi kimlik belgesini kaybedenler için gerekli olan belgeleri hazırlamak. Örneğin ikametgah belgesi gibi bazı belgeleri yine muhtarlıklardan alabiliyorduk. Herhangi bir salgın hastalık ortaya çıktığında ilgili kurumları bilgilendirmek. Mahalledeki ihtiyaçları belediye, kaymakamlık ve valilik gibi kurumlara bildirmek. Örneğin mahallede herhangi bir şeye ihtiyaç var. Bunu ne yapıyor? Bu kurumlara bildiriyor. Okula başlaması gereken çocukları belirleyip eğitim kurumlarıyla paylaşmak. Doğum ve ölümler sonrasında gerekli belgeleri hazırlamak yine muhtarın görevleri arasında sayabileceğimiz görevlerdendir.
Evet, şimdi de katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü başlığını inceleyeceğiz. Ama onda ne vardı? Öncelikle çocuk hakları nelerdi onları hatırlayalım. Daha önceden görmüştük çocuk haklarının neler olduğunu. Bazılarını sayalım. Örneğin yaşamak, eğitim hakkı, sağlık hakkı, oyun hakkı, sağlıklı beslenme hakkı, istismardan korunma çocuk haklarından sayabileceğimiz bazılarındandı. Ve hak ve özgürlüklerimiz yine anayasada yer almaktaydı. Bunu da hatırlayalım. Anayasamızda temel hak ve özgürlüklerimizden bazıları nelerdi? Örneğin anayasamızın maddelerinde 42. maddede ne vardı? Kimse eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamaz. Örneğin herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Kimse yaşına, cinsiyetine, gücüne uymayan işlerde çalıştırılamaz gibi anayasamıza bazı temel hak ve özgürlükler maddeler halinde sıralanmış. Ve yaşamak bildiğiniz gibi en temel hakkımızdı ve düşüncelerimizi, görüşlerimizi serbestçe ifade edebilme hakkına sahibiz. Yani bizi ilgilendiren konularda görüşlerimizin dikkate alınması gerekmektedir. Katılma hakkı ve düşünce özgürlüğünden bahsedecektik. Katılma hakkı ve düşünce özgürlüğü ne demektir? Neleri örnek verebiliriz? Bunlara bakalım. Katılma hakkına örnek olarak neyi verebilirim? Katılma hakkı dediğim zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey oy kullanmak olsun. Çünkü genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak ve genel ve yerel seçimlerde aday olmak nedir? Katılma hakkıdır. Örneğin sivil toplum kuruluşlarında yer almak yine katılma hakkını gösterir. Çevremizdeki sorunlarla ilgili düşüncelerimizi yetkililere iletmek de yine nedir? Katılma hakkına verebileceğimiz örneklerdendir. Katılma hakkını anayasamızda madde 67'de görebiliyoruz katılma hakkıyla ilgili. 67. maddede ne diyor? Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak veya bir siyasi parti içinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir şeklinde katılma hakkını ne yapmış? Anayasamız 67. maddede bu şekilde düzenlemiş.
Bir diğeri neydi? Düşünce özgürlüğü. Düşünce özgürlüğü ne demekti? Görüşlerimizi başkalarıyla paylaşma ya da paylaşmama konusunda özgür olmak. Bu da nedir? Düşünce özgürlüğünü gösterir. Buna örnek olarak neyi verebiliriz? Gazetecinin örneğin bir düşüncesini gazetede yayımlaması, orada gazetecinin düşünce özgürlüğünü kullandığını veya bir politikacının çıkıp halka seslendiğinde kendi düşüncelerini söylemesi düşünce özgürlüğüne örnek verebiliriz bunları. Düşünce özgürlüğü ile ilgili yine anayasamızın gördüğünüz gibi 25. maddesinde nasıl geçiyor? Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebeple olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Ve düşünce ve kanaatlerinden dolayı da kınanamaz ve suçlanamaz. Bir diğeri 26. maddeye göre de herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu da yine düşünce özgürlüğünün tanımlandığı maddelerden birisidir. Diğer bir konu başlığımız neydi? Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizi bu şekilde sıraladık. Bunu şöyle anlatabiliriz. Bildiğiniz gibi milli mücadele yıllarında topraklarımız neydi? İşgal altındaydı ve biz bu işgallere karşı direnişler, bir mücadele gösterdik ve Türkiye'nin bağımsız bir devlet olmasını sağladık. Türkiye'nin bağımsız bir devlet olduğunu dünyaya kabul ettirdik. İşte milli mücadelede milletimizin başarısıyla bu şekilde bağımsızlığımızı sağladık. Peki bu egemenlik ve bağımsızlığımızın sembolleri nelerdir? Örneğin bayrağımız, milletimizin bağımsızlığının sembollerinden biri. İstiklal Marşımız yine aynı şekilde. Türkçemiz, meclisimiz, bir meclisimizin olması, TBMM bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi yine egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın bir sembolü. Paramız örneğin Türk lirası diyoruz değil mi? Bu da yine aynı şekilde başkentimiz. Bunları egemenlik ve bağımsızlık sembolleri arasında sayabiliriz. Bayrağımızın üzerindeki kırmızı renk neyi temsil etmekteydi? Bu kırmızı renk şehitlerimizin Kanını temsil ediyordu. Ve bayrağımız da şairlere ilham vermiş, şiirlere konu olmuştur. Aynı şekilde İstiklal Marşımız yine milli egemenliğimizi ve bağımsızlığımızın sembollerindendi İstiklal Marşımız. İstiklal Marşımızın yazarı kimdi? Mehmet Akif Ersoy'du. Ve 12 Mart 1921'de Mehmet Akif Ersoy'un şiiri Büyük Millet Meclisi kürsüsünde Hamdullah Suphi Bey tarafından okunmuş. Ve Mehmet Akif Ersoy'un şiiri alkışlarla ne olmuş? Milli marş olarak kabul edilmiştir. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'u tanıyalım biraz. Mehmet Akif Ersoy 1873-1936 yılları arasında yaşamış. İstanbul'da doğmuştur. Ziraat ve Baytar Mektebi'nde okumuş. Edebiyat öğretmenliği yapmış. Çeşitli dergilerde yazı ve şiirler yayımlamış. TBMM'ye Burdur Milletvekili olarak katılmıştır. Ve halkı işgaller karşısında uyarmak, milli mücadeleye destek olmak için Anadolu'yu dolaşmış. Şiirlerini de Safahat adlı kitabında toplamıştır ve yine İstanbul'da vefat etmiştir. Ve bildiğiniz gibi İstiklal Marşımızın yazarıdır Mehmet Akif Ersoy. Evet arkadaşlar, böylece 6. ünitenin sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız diğer videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız videolarımız daha çok kişiye ulaşabilir ve hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.